Hepinize merhaba. Bu videoda size yine T4 ve TSH ile ilgili hasta örnekleriyle nasıl ilaç kullanılması gerektiğini anlatacağım. Şimdi T3 ve T4 tiroid bezinden sentezlenen hormonlar. T4 %85-90 sentezleniyor. Yani bizim aslında depo hormonumuz T4. Bütün kullanılan hipotiroiddeki ilaçlar da T4'tür. T3 %10 sentezleniyor. Çok daha düşük oranda ve bütün T4'lerin T3'e dönüp hücre içine girmesi gerekiyor. Bu ayrı bir konu. Şimdi bizim T4 depo hormonumuz olduğuna göre bizim T4'e bakarak ilaç dozlarını ayarlamamız gerekiyor. Peki TSH nedir? Neden hep TSH? Kitaplarda da hala TSH. Çünkü T4'teki değişiklikleri yansıtır TSH. T4'teki değişiklikleri yansıttığı için, yani T4 düşünce TSH yükselir, T4 yükselince de TSH baskılanır. Bu nedenle kar zarar ilişkisi çok fazla hormon tetkiki yapmamak için de sadece TSH'a bakıp biz T4'teki değişiklikleri öngörebiliriz düşüncesiyle TSH denir. Ama bir hekimin gözünün önünde T4 duruyorken ve T4 normal sınırlar içerisindeyken TSH'da yükseklik veya düşüklük olduğunda ilaç başlamak veya ilaç dozunu değiştirmenin bir anlamı yoktur. TSH ile T4 arasındaki ilişki artık bozulduğu için son yıllarda, yani beyinle hipofiz bezi ile tiroid arasındaki ilişki, bu da bir ileti kopukluğudur. Büyük ihtimalle de strese bağlıdır bu bozukluk. O nedenle biz T4'e bakarak hareket etmemiz gerekir. Şimdi bir örnek vereyim size. Hasta geldi. Hashimoto başlangıcı. Tahlili de T4'ü 0,76 diyelim. Alt sınır 0,70. Hastanın 0,76, yani alt sınıra yaklaşıyor. TSH, yani beyindeki hipofiz bezi bunu görmüş hormonun azaldığını ve 50'ye yükseltmiş kendini. 60'a yükseltmiş. Yani çok gürültülü bir cevap vermiş. Aslında hormon çok çok düşük değil. Hala referans aralığında ama alt sınıra yakın. Beynin verdiği cevap çok güçlü. Onun için işte 50 olmuş, 60 olmuş. Burada biliyorsunuz Hashimoto'da hücreler birbiriyle işte savaşıyor. Bir bölümü ölüyor, bir bölümü hasarlanıyor. Fakat o hasar ortadan kalkabilir. Yani o yaralanan hücreler tekrar işler hale, hormon üretir hale gelebilir.
Bunu da bize zaman gösterir. Şimdi burada hormonu siz 0,70 alt sınır, 0,76 gördüğünüz zaman TSH 50-60 oldu diye hastaya yüzlük ilaç başlarsanız ya çarpıntı olur, tolere edemez bu yüksek dozu veya orada iyileşecek olan o yaralanan hücreler tembelleşir. İşte o nedenle hastalara bu şekilde gereksiz hep yüksek doz kullanılıyor. Çarpıntı yaparsa da hadi ilaç 100 ile başlandıysa 50'ye düşürülür, 75'e düşürülür. Ondan sonra o doz ayarlanmaya çalışılır. Böyle bir hasta bana geldiği zaman ben ilk önce 25 ile başlayıp böyle 2 ayda bir takip edip duruma göre ve selenyum da verip o tamir olup o yaralanan hücreler zaten tekrar canlandığı zaman belki hasta hiç ilaç kullanmayacak. Ama yüksek dozda ilacı TSH'a bakıp 50 oldu diye verdiğiniz zaman o iyileşmesi muhtemelen, yani yaralanan hücreler tekrar canlanabilir, onu engellemiş oluyoruz. Ne oluyor onlar? Dışarıdan hormon geldiği için tabii ki şey yapmıyor, canlanmıyor, yatıyor, tembelleşiyor. Bu bir örnek. Bir başka örnek, diyelim ki hastanın T4'ü 0,88. Yani referans aralığında 0,70 ile 1,7 arasında olduğunu düşünün. Laboratuvarda her tekniğe göre yanındaki referanslar yazar. Yani bu referansın ortasının bir parça aşağısında. Şimdi yine böyle olup hastalarda TSH 20 olabilir, 30 olabilir, 10 olabilir. Diyelim ki hasta ilaç kullanıyor, 50'lik kullanıyor. Onun sadece bir günde, bir cumartesi pazar günü, 2 gün veya bir gün ilacını çok küçük bir dozda yükseltmek yeterli olacaktır. Bunun yerine işte TSH yüksek diye 50 kullanan bir hastanın ilacını 100'e çıkartmak yine buradaki hücreleri tembelleştirmek demektir. Bir de tabii ki gebe hastalardaki takip çok önemli. Burada tabii ilk 3 ay fetüste tiroid bezi olmadığı için tamamen anneden alıyor tiroid hormonunu ve ihtiyaç da artıyor. T4'e bakıyorsunuz. Diyelim ki T4'ü 0,80, yani alt sınıra doğru gidiyor. Alt sınırı 0,70 düşünün. TSH'ı da 0,5. Yani sanki hormon yüksekmiş gibi TSH baskılanmış. İkisi ters çalışır ya. Şimdi burada kadın doğumcu meslektaşlar şunu bekliyor. İlaç kullanıyorsa ilacı azaltmamızı bekliyor. Bilakis ilaç dozunu arttırmak lazım. Çünkü T4 alt sınıra doğru gidiyor.
TSH burada gebeliğe bağlı inebilir, çıkabilir. Şimdi bu tip durumlarda tabii ki ben asla kadın doğumcunun beklentisini karşılamak için ilacı azaltmıyorum. Çünkü bu bebeğe ve anneye zarar verir. Gerekirse sesli mesaj gönderiyorum. Çünkü burada T4 alt sınıra gidiyor. Bebek var, hamile, ihtiyacı daha fazla. Bilakis azaltmak değil, ilacı arttırıyorum. Çünkü onun istediği gibi yapsam sonuçta zarar verebilirim. Ama diyelim ki T4'ü normal aralıkta 1 diyelim, 1.2, TSH'ı 6. İstemiyor ya kadın doğumcu arkadaşlar bunu. Yine küçük dozlarda oynama yapıp beyni kandırmak için ufak miktarlarda arttırma yapabiliyorum. Bunu artık zaten hastalarımın hemen hemen büyük bir bölümü öğrendi ve TSH'a takılmıyorlar. Çünkü kendileri de biliyor ki bir hafta önce baktıkları TSH 20 iken bir hafta sonra 4'e düşebiliyor. Yani sabah başka, akşam başka çıkabiliyor. TSH da en fazla stresle ilintili. Çünkü dünyada artık son yıllarda büyük stres olduğu için beyinle, yani hipofiz beziyle tiroid arasındaki bir ileti bozukluğu var. Bu nedenle de T4 bizim ana ilaç ayarlama veya ilaç başlamada bakmamız gereken hormondur. TSH artık değildir. Eskiden tam birbirini yansıtıyordu ama artık yansıtmıyor. Bunun için T4'e bakarak karar vermek ve ona göre gereksiz yüksek dozlar kullanmamak gerekiyor. Bu videoda size yine tiroid hormon dozlarının ayarlanması ile ilgili T4 ve TSH ilişkisinden örneklerle söz ettim. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olursanız sevinirim.